Merhaba arkadaşlar, ben Gülseren Birlik. Bugün sizlerin karşısına eğitici bir video ile çıkıyorum. Hemen konuya girip sizleri de çok bekletmek ve sıkmak da istemiyorum açıkçası. Şöyle söyleyeyim size. Siz aslında bilgisayarlarınızda ekran kaydı alabilmek için herhangi bir uygulamaya ihtiyacınız olmadığını biliyor muydunuz? Evet, bilmiyordunuz ama bugün bunu hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben birazdan açacağım kayıtta aslında size bahsedeceğim kısım gözükmeyecek ama ben size resim olarak şu köşelere bir yerlere bırakırım. Şimdi hemen konuya geçelim. Şimdi şöyle, bilgisayarımızın klavye kısmında Windows tuşu, aslında tabiri caizse hepimizin de bahsettiği pencere tuşuna G harfine basılı tutuyoruz ve karşımıza siyah ekran, siyah kutucuklar geliyor aslında diyeyim size. Bunun hemen bilgisayarımızın sol kısmında kaydı başlat, mikrofon, aynı zamanda da bir kamera görüntüsü bulunmaktadır. Siz buradan kamera görüntüsünden ekran alıntısı yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında ise burada hemen kaydı başlat kısmından videoyu başlatıp, yalnız şuna da değinmek istiyorum. Şurada hemen mikrofon bulunmakta. Eğer ki siz sesinizi de kaydetmek istiyorsanız video ile birlikte ses kaydı açmanız gerekiyor. Şuradan mikrofona tıklayıp sizi zaten eğer bilgisayarınız otomatikmen açık değilse size hemen bilgisayarın ayarlarına yönlendiriyor. Ardından siz zaten kaydı başlata tıkladığınız zaman sizin ekranınız kayıt altına alınıyor.
Merhaba, ben Gülseren Birlik, coğrafya öğretmeniyim. Bugün sizlere Mısır'la ilgili genel bilgiler vereceğim. Mısır'ın coğrafi özelliklerinden bahsedeceğim.
Diğer türlü çıktığınız zaman ise ekrandan, diyelim ki siz kapattınız ekranı. Bundan sonrasında kayıt direkt kendini zaten hemen dosyalar kısmına ekliyor. Şu kaydın bir de şöyle bir avantajlı yönü var. Siz dilediğiniz kaydı yaptığınız zaman hangi isimde, hangi programın neyse artık hangi videoyu kaydediyorsanız ismiyle birlikte ve tarihiyle birlikte kaydediyor. Bu da bizim için aslında dosyalarımızı bulma konusunda bize kolaylık sağlıyor. Siz bu dosyaları nereye kaydettiğini şu an düşünüyorsunuzdur. Şöyle, bu dosyalar sizin bilgisayarınızın C veya D klasöründe videolar, belgelerdeki videolar kısmına kaydoluyor. Siz de oradan zaten tarihi ve ismiyle birlikte kaydolduğu için kolaylıkla bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız eğer yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Bu kanala abone değilseniz lütfen abone olursanız, abone olmak ücretsizdir. Bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basıp ve yorumlarınız da benim için çok kıymetlidir. Olumlu veya olumsuz hiç fark etmiyor. Yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.